Evet, bir rüzgar gülüyle geldim bugün sizlere, izleyicilerimize.
Evet.
Rüzgar gülüyle bugün bir test yapmak istiyorum. Biliyorsun yayın süresince arka planda WindFree modunda klimamız çalışıyordu. O yüzden rüzgar gülünü gördüğün gibi şu an gelen hava döndürmüyor.
Evet.
Ama ben normal tekrar moduna alıyorum. Ve gördüğünüz üzere rüzgar gülü dönmeye başladı. Bu bize şunu gösteriyor. Şu anda normal klimamız diğer pazardaki diğer marka klimalarla aynı görevi görüyor.
Püfür püfür üflüyor.
Püfür püfür üfleyerek serinletiyor. Şimdi tekrar WindFree moduna aldığımızda ne olacak? Rüzgar gülü duruyor olacak. Gördüğünüz üzere rüzgar gülü durdu. Yani bu az önce anlattığımız durağan hava hızında iklimlendirmenin canlı, kanlı gördüğümüz örneği ve kanıtı.
Kanıtı. Evet.